E, Bedi Bey'e geçeceğim. Bedi Bey emekli subay, ORSAM'da araştırmacı olarak çalışıyor. Gazi Üniversitesi'nde doktorasına devam etmekte. E, o da bize Türkçe Konuşan DAEŞ Destekçileri ve Sosyal Medya adlı bir bildiri sunacak. Şey, ayakta mısın? Çalışıyor herhalde.
Evet. Slaytları buradan daha rahat gösteririm. Açar mısın? Yok. Böyle biraz hareketli olsun, böylece ilgiyi de odaklayabilirim buraya diye düşünüyorum. Biraz çünkü teknik olacağım. Tabii uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi alanı daha çok sözel ifadelere dayandığı için belki de bu söz sözel ifadelerden sayısal veriye dayalı bir çalışma yapma ihtiyacı çok uzun zamandan beri vardı. Bunu belki bir nebze gerçekleştirdiğimize inanıyorum ben. Tabii yeni bir alan, e, sosyal e, ağ analizi, e, özellikle interdisipliner disipliner arası bir çalışma. E, özellikle de veriye ulaşımı sıkıntılı olan sosyal bilimler gibi e, zor veri elde edilen alanlarda bir anlamda imdada yetişmiş bir alan. Çünkü uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi, güvenlik çalışmaları, çatışma gibi konularda veri toplamak hepinizin de malumu olduğu üzere epey bir zor e, e, konu. Alana inip e, bir anket yapmak, mülakat yapmak, e, grup e, çalışmaları yapmak oldukça zor. Bu bağlamda da Suriye'de ve Irak'ta gelişen e, son durumda bu tip verilere ulaşmak gerçekten zor. Bu anlamda, bu bağlamda e, biz sosyal bilimciler ve e, bilgisayar bilimcileri bir araya getirdiğimiz bir çalışma yaptık. Çalışma e, dünyada başka dillerde de yapıldı. Özellikle İngilizce ve Arapçada e, Twitter üzerinde e, IŞİD destekçileriyle ilgili olarak e, çalışmalar yapıldı. E, özellikle bununla e, G M Berger ve Jonathan Morgan'ın yapmış olduğu bizim de bu çalışmaya temel e, teşkil eden metodoloji olarak bir çalışma var ki bu e, gerçekten dikkatle incelenmesi bir, e, gereken bir çalışma. E, şu e, çerçevede ben e, sunum yapacağım çok hızlı bir şekilde. Neden böyle bir geri, e, çalışmaya ihtiyaç duyduk? E, niye böyle bir yola çıktık? Birincisi, e, demin de söylediğim gibi diğer dillerde IŞİD destekçileriyle ilgili e, birçok e, çalışma yapılıyor sosyal medya üzerinde. Ki hepinizin yine bildiği gibi e, özellikle IŞİD'in sosyal medya platformlarını çok etkin e, ve yoğun olarak ve başarılı bir şekilde kullandığı aşikar ve Dediğim gibi İngilizce ve diğer dillerde de bu ortaya konuldu çalışmalarla. Ee, biz acaba bunu Türkçe'de durumu nasıl? Türkçe konuşan IŞİD destekçileri arasında gerçekten bu söylenenler e, doğru mu? Bunu e, konuşmayla veya e, haberlere dayalı değil ama veriye dayalı olarak nasıl ortaya koyabiliriz? E, birinci sorumuz buydu. Acaba gerçekten Türkçe konuşan IŞİD destekçileri de Twitter'ı etkin olarak kullanıyor mu? Yoğun bir şekilde kullanıyor mu? Bu sorunun cevabını e, vermek istedik. E, gündemleri ne? Neler konuşuyorlar? Çünkü eğer Twitter'da siz Twitter'da bir çalışma yapıyorsanız, tweetlere ulaşabiliyorsanız bunların ne, neler hakkında e, konuşabileceğini ile ilgili veriye de ulaşmışsınız demektir. Dolayısıyla acaba özellikle bir takım tarihlerde, bunu e, ileride değineceğim, e, hangi konularla ilgili mesajlaşıyorlar, neler konuşuyorlar? Ve tabii bu yeni bir alan olduğu için e, bir proje grubuyla biz bu çalışmaya başladık. Yani çalışmada dört kişilik bir e, bilgisayar mühendisi, T O B Üniversitesi'nden doçent doktorumuz, yine T O B Üniversitesi'nin Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı e, ve e, ORSAM Başkanı e, ve benim olduğu dört kişilik bir proje takımıyla aslında bu e, çalışmayı biz yürüttük. Dolayısıyla böyle bir çalışma disiplinler arası e, ve takım halindeki çalışma acaba ve teknoloji ağırlıklı e, bir çalışma yapabilir miyiz? E, bunu da aslında denemek istedik çünkü bu bir anlamda bizim için bir startup, bir e, başlangıç projesiydi. Bir sonraki adımda bunu daha ileriye ve e, başka alanlarda da yapmayı planlıyoruz ki şu anda e, bunun için çalışmalarımızı yürütüyoruz. Nasıl yaptık? Ne, ne yöntemi kullandık? Demin de söylediğim gibi aslında bizim e, kullandığımız yöntem kendimizin ürettiği bir yöntem değil. E, Brookings Enstitüsü tarafından geçen sene Mart ayında yayınlanmış e, Berger'in raporundaki kullandığı, orada ifade ettiği bir yöntem var. Bu yöntemi kullanarak biz gerçekleştirdik. E, adım adım kısaca ben anlatmak istiyorum. Çünkü yeni bir alan, ne yaptık, nasıl bulduk, e, onları e, ifade edeyim. E, birinci aşamada en önemli aşama, belki de en çok bizim zorlandığımız, zaman harcadığımız, emek harcadığımız e, aşama. E, Türkçe konuşan DAEŞ destekçileri ağına ulaşabileceğimiz bizim e, çekirdek hesaplara ihtiyacımız var. Yani bir yerden e, şöyle düşünün, ipin ucunu bir yerden tutup çekmeniz gerekiyor e, devamını bulabilmeniz için. İşte o ipin ucunun neresi olduğunu bulabilmek çok önemli. Çünkü e, yaklaşık üç yüz milyon Twitter e, kullanıcı evreninde siz e, birkaç kişiyi, birkaç tane hesabı arıyorsunuz. Ne kadar olduğunu bilmiyorsunuz ama o üç yüz milyon içinde arıyorsunuz. Dolayısıyla samanlıkta iğne aramak gibi bir şey. Bu noktada biz e, şöyle bir e, yöntem belirledik. E, IŞİD'in yayınlamış olduğu dergiler, e, web siteleri, bütün IŞİD'in resmi olarak e, dolaşan, sirküle edilen bütün yayınlarını taradık ve burada IŞİD'in kendi jargonuna ait en çok kullandığı e, kelimeleri tespit ettik. elli iki tane kelime tespit ettik bu şekilde. Ve bu kelimeleri yaklaşık bir, bir buçuk aylık bir çalışmada, e, geçen sene Mayıs ayında yaklaşık bu çalışmada bir e, seneyi aşkın bir süre sürdü. E, ilk bir buçuk ayda bu kelimelerin neler olduğunu tespit ettik. Sonrasında on beş on altı Haziran iki bin on beşte bu kelimeleri e, o iki günde kullanan e, tweetleri e, tespit ettik. Bunları indirdik. Bu iki kelime, e, bu elli iki kelimeyi kullanan, o gün bu kelimeyi kullanarak tweet atan herkesin e, bilgilerine ulaştık. E, daha sonra tabii ulaştığınız zaman çok büyük bir rakam çıkıyor. Yaklaşık elli binin üzerinde tweet ve e, hesap bilgisini e, elimizde e, oldu bu durumda. Tabii e, bu elli iki bin kelimenin içerisinde, elli iki bin tweetin içerisinde hangisinin IŞİD destekçisi olup olmadığını tespit etmek bizim için çok zordu. Tek tek bu tweetleri okuduk. E, ve bu elli iki bin tweetin içerisinde kimlerin e, gerçekten IŞİD destekçisi olabileceğini tahmin etmeye çalıştık ki bu, e, burada seviye bir dediğimiz çekirdek hesapları bu elli iki bin e, tweetin içerisinden tespit ettik. Yaklaşık dört buçuk aylık bir süremizi aldı bu tweetleri tek tek okumak. Tabii bu uzun bir süreç, dört buçuk ay. Birçok gelişme yaşandı e, bu dört buçuk ayda. E, özellikle e, Twitter e, ki IŞİD'in bu kadar yoğun e, Twitter'ı propaganda aracı ve e, militan devşirme aracı kullanmaya başladığından itibaren özellikle e, videoları, mesajları da bu platformda kısa kısa videolarla paylaşmaya başladıktan sonra çok büyük te- tepki çekti Twitter.
Hocam pardon, yavaş yavaş bulgulara geçtik çünkü süremiz daralıyor.
E, tamam.
Ee, hızlı bir şekilde şey yaparsanız.
Tamam, onları ben biraz daha anlatacağım.
<laughs> Tamam.
Ee, dolayısıyla Twitter bu, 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 bu nedenle, bu baskılardan dolayı, çok tepki çektiğinden dolayı bir takım hesapları kapatmaya başladı. Ee, biz de bunu gördüğümüz için arada acaba çalışmamız ne durumda diye ara bir deneme yaptık. O zamana kadar Eylül ayıydı bu. Ee, elde ettiğimiz hesaplarla ilgili bir takım bilgileri indirdik. Birazdan da göstereceğim o sonuçları. Ne durumda olduğumuzu görelim diye. Daha sonra e, elde ettiğimiz bu hesapları tekrar derinlemesine, bütün tweetlerini e, geçmişe doğru inceledik ve onlardan da bir eleme yaptık ve elimizde bir miktar e, çekirdek hesap kaldı. Bu aşamadan sonra ikinci aşamada bu çekirdek hesapların takip ettiği hesaplara ulaştık. Bunların bir takım e, profil bilgilerini ve tweetlerini indirdik. Sonrasında e, Sonrasında üçüncü aşamada bu çekirdek hesap ve onların takip ettiği arkadaşlarının bilgilerini indirdik. Bu e, indirdiğimiz hesaplarla ilgili bir takım ayıklama işlemleri e, yaptık ki burada ayıklamadan kastımız şudur. E, binlerce e, hesap çıkıyor ve bunların hepsi e, gerçekten IŞİD destekçisi olamayabiliyor. Burada e, bu hesapları da bir takım algoritmalar veya manuel kontrollerle e, ayrıma tabi tuttuk. IŞİD destekçisi değil veya IŞİD destekçisi diye. Daha sonra da bununla ilgili e, elde ettiğimiz veri setinden e, bir takım istatistikler ve sonuçlar çıkardık. Bu arada yaptığımız e, bir e, denemeydi. seksen üç tane hesap üzerinden aslında yüz otuz dokuz tane hesap bulduk fakat bu yüz otuz dokuzun hesabın bir kısmı e, elli altı tanesi o, o, o aşamaya kadar askıya alınmıştı. Bu e, mesela seksen üç hesap yaklaşık kırk bin sekiz yüz yirmi altı kişiye arkadaşlık ilişkisi içerisindeydi ve bunların e, yılları itibariyle tweet sayılarını görüyorsunuz. Özellikle iki bin on beş yılındaki tweet ve retweet'e bakın. seksen beş bin, seksen altı bin. Muazzam bir sayı. Muazzam bir sayı. Ee, aşama, e, bu ilk aşama, demin söylediğim ilk aşama sonucunda biz aslında iki yüz yirmi tane hesap e, tespit ettik. IŞİD destekçisi olabilecek. Daha sonra bunları tekrar derinlemesine analiz ettiğimizde sadece bunların doksan ikisinin e, kuvvetle muhtemel e, yüzde yüz IŞİD destekçisi olabileceği kanaatine vardık. Geri kalanları ya e, değildi ya da e, tam olarak IŞİD destekçisi olarak görülmüyordu. E, çalışmaya, bilgileri indirmeye başladığımız esnada da bu doksan ikiden elimizde yetmiş sekiz tanesi kaldı. yüz kırk dokuz tanesi askıya alınmıştı. iki yüz yirmi yedi hesabın yüz kırk yedi tanesi, yani bu yaklaşık Kasım ayıydı. beş ay geçtikten sonraki durum. yüz kırk dokuz hesap askıya alındı. yetmiş sekiz tane hesapla biz yolumuza devam ettik. Ee, bu yüz yetmiş sekiz hesabı da yeniden, e, bir detaylı incelemeye tabi tuttuktan sonra sadece on dört tane hesabın kesinlikle su götürmez bir şekilde IŞİD destekçisi olduğuna kanaat getirdik. Yani yaklaşık beş ay sonunda, e, elli iki bin tweet'i okuduktan sonra iki yüz yirmi yedi hesaptan elimizde, e, on dört tane IŞİD destekçisi hesap kaldı. Bunları tespit ederken buna bir yedi sekiz tane daha hesap ekledik, e, bu esnada. Dolayısıyla çalışmamız, e, yirmi bir hesap üzerinden, e, yapıldı. Şimdi burada, e, şunu hemen belirtmek istiyorum. E, yirmi bir hesap Türkiye'deki IŞİD destekçileriyle ilgili gerçekçi bir tahmin değil. E, çünkü dünyada yapılan çalışmalara baktığınızda, e, dünyadaki çalışmadaki rakamların tabii İngilizce ve bütün dilleri kapsayacak şekilde çok yüksek olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla, e, biz ancak, e, Twitter'ın da bu kapatma, e, hesapları askıya alma kampanyalarının da azizliğine uğrayarak, e, Ancak bu kadar hesaba ula-, ulaşabildik. Dolayısıyla, e, bu rakam küçük gibi görünebilir ama, e, bir fikir vermek açısından çok önemli diye düşünüyorum. Şu anda bir çalışma daha yapıyoruz. Bu rakamı epey yükselttik. Daha farklı hesaplara da ulaştık. E, bunu da gelecek çalışmalarımızda göstereceğiz. Şimdi bu yirmi bir kişi bizi iki bin beş yüz altmış yedi kişiye ulaştırdı. E, bu ayıklanmış, temizlenmiş iki bin beş yüz altmış yedi kişi. E, şöyle bir bakalım ortalama, e, sayılarına, arkadaş sayılarına. Mesela ortalama Twitter kullanıcısının yüz sekiz kişilik bir arkadaş, e, ağı varken, e, örneğin bizim çalışmamızda bu, e, iki yüz seksen üç arkadaş sayısı. E, Berger'in çalışmasında dört yüz on sekiz. Yani bir tane çekirdek hesap ortalama olarak iki yüz seksen üç kişi takip ediyor Türk konuşan, Türkçe konuşanlarda. Arapça ve İngilizce konuşanlarda dört yüz on sekiz kişi Berger'in bulduğu çalışmada. Takipçi sayısına baktığımız zaman bu rakam daha dramatik. Ortalama bir Twitter kullanıcısını iki yüz sekiz kişi takip ederken, e, Türkçe konuşan IŞİD destekçilerinin bizim bu veri setimizdeki iki bin beş yüz altmış yedi kişilik veri setinde bin yedi yüz yirmi altı ortalama. Ciddi bir takipçi sayısı. Berger'de bin dört. E, hemen hemen neredeyse, e, iki katına yakın. Bu ne demektir? Yani bir tweet attığında ortalama bir Türkçe konuşan IŞİD destekçisi bu bin yedi yüz yirmi altı kişiye ulaşıyor bu bilgi. Müthiş bir, e, bilgi akışı. Takipçi arkadaş oranlarına bakarsanız yine, e, ortalamaya göre, ortalama Twitter kullanıcısına göre hemen hemen üç katı Türkçe konuşan, e, DAEŞ destekçilerinin üç katı daha fazla takipçi arkadaş oranı var. E, bu, bu ne demek? Yani bu rakamların fazla olduğu ne, ne demek? Bu gerçekten çok geniş bir ağa ulaştığını gösteriyor DAEŞ, e, destekçilerinin Türkiye'de ve dünyada. E, ciddi bir kitlesi var. Yine arkadaş dağılımı ve takip dağılımına bakalım. Ee, burada çok ciddi bir, e, sonuç çıkartabiliriz. Ee, özellikle takipçi dağı-, dağılıma, yani bu kişileri takip edenlere, çünkü bir tweet attığınız zaman ta-, sizi takip edenlere bu bilgi ulaşıyor. Şöyle baktığımızda şuradaki şu parça, ki bu parça yaklaşık, e, bütün grubun yüzde on altısı. Bu yüzde on altı yaklaşık, e, takipçi toplam verisinin takipçi, takipçi sayısının yüzde seksen altısı.
الذين يراقبونهم بنسبة
yüzde on altılık bir grup yüzde seksen altı takipçiye oranına sahip ki bu çok yüksek bir rakam. E, dolayısıyla bu politika üretenler veya bu işle ilgili çalışanlar için, e, ciddi bir veri. Çünkü kimin nasıl bir, e, karşı söylem geliştireceğinizle ilgili çalışma yaparken, e, dolayısıyla hangi kesimi hedef alacaksanız ona göre çalışma yapmanız gerekiyor. Çok geniş bir spektrumda çalışırsanız sonuçlar, e, pek istendiği gibi olmuyor. Dolayısıyla burada güzel bir veri var. yüzde on altılık bir hedef kitle üzerinde, e, bir çalışma yaptığınız zaman yüzde seksen altıyı etkileyebiliyorsunuz. E, yine Twitter istatistiklerine bakalım. E, günlük ortalama tweet sayısı beş nokta üç.
Yani bir e, Türkçe konuşan DAEŞ destekçisi beş nokta üç. Yani iki bin beş yüz kişilik bir e, grubun tamamı günde beş e, tweet attığında bu on iki bin gibi bir rakam. Yani bu grup küçük bir grup bence. on iki bin tweet atıyor günde. Dolayısıyla akan bilginin e, devasa olduğunu görüyoruz. Yani aslında bir anlamda e, şunu söylemek çok yanlış olmayacak. E, IŞİD resmen e, Twitter bir propaganda makinesi gibi kullanıyor. Ee, yine ortalama tweet sayılarına bakarsak e, bir hesabın hayatı boyunca üç bin seksen sekiz tweet attığını görüyoruz ortalama olarak ki bu da yüksek bir rakam. Kendi e, günlük Twitter kullanımınızda düşünürseniz günde kaç tane tweet atıyorsanız buna göre de bir kıyaslama yapabilirsiniz rahatlıkla.
Hocam normalde süreniz doldu.
Öyle mi?
E, bayağı slaytınız da var.
Tamam, hemen bağlıyorum.
Şöyle size e, ek olarak üç dört dakika veriyorum.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
Ee, burası da önemli bence, tweet dağılımı. Yine e, çok küçük bir grubun çok yoğun bir tweet attığını görüyoruz. yüzde on üçlük bir grup, yüzde seksen dokuzluk bir tweet atma, e, bütün kitlenin içinde yüzde seksen dokuzluk bir mesaj trafiği oluşturuyor. yüzde on üçlük bir kesim, yüzde seksen dokuzluk bir Twitter trafiği. Dolayısıyla bu da çok önemli bir rakam bence. Şöyle hızlıca gidelim. Hesap yaratım tarihine baktığımız zaman yine aynı şeyi görüyoruz. iki bin on dört, iki bin on beş ve iki bin on altıda bu hesapların çoğunluğu bu tarihlerde açılmış. Bu da bize e, IŞİD'in halifeliği ve İslam Devleti, sözde İslam Devleti ilan etmesi tarihinden sonraki dönemi gösteriyor. Bu anlamda bunların bu dönemden sonra bu hesapların açıldığını biz tahmin ediyoruz. E, tweetler nereden atılıyor? Bunu da inceledik. E, yüzde elli altı oranında mobil cihazlardan. Burada bütün e, platformlar yer almış durumda ama bunları topladığımız zaman özellikle en önemlisi yüzde elli altı oranında mobil cihazlardan, yani telefonlardan veya tabletlerden atıldığını görüyoruz. Ee, yerleriyle ilgili, yani konumlarıyla ilgili e, ulaşabildiğimiz bilgileri değerlendirdik. Bu da e, Twitter'da ya profile girerken ki nerede olduğunu e, kullanıcı kendisi giriyor veya zaman dilimi seçerken giriyor veya eğer G P S açıksa e, her tweette e, tweet'in atıldığı yerin koordinatını otomatik olarak gönderiyor. Fakat e, tabii bu herkese malum olduğu için IŞİD e, bütün dergilerinde, fetvalarında vesairede e, bu platformları kullanan kişilerin G P S'inin kapalı veya konum bilgisini göndermemesini e, fetvasını veriyor. Dolayısıyla e, burada da biz kendi kullanıcılar, bu kullanıcıların girdiği bilgilerden elde ettik. Burada da şöyle bir şey söyleyebilirim. Girilen bilgiler çok güvenilir olmamakla birlikte girilen bilgilere göre profil bilgilerinden yüzde on biri e, Türkiye'de konuşlu olduğunu gösteriyor. Zaman dilimine göre de yüzde on ikisi Türkiye konuşlu bir zaman dilimini seçtiğini gösteriyor bize.
E, tabii bu sosyal network analizi olduğu için bunu e, yazılımda da inceleyip bu ilişkilerin resmini de görelim istedik. Bu ilişki haritasının bulunduğu bir e, görsel bu. E, tabii teknik detaylara girmeyeceğim ama burada grupların nasıl ortaya çıktığı, kimin kiminle irtibatlı olduğu veya herkesin e, irtibatlı olan bir grubun bulunduğunu burada görebiliyoruz. Tabii detaylı analizler de yapılabilir burada. Bir de derece merkezi diye e, bir sosyal network istatistiği var. Ne demek derece e, merkeziliği? E, ilişkilerin yoğunluğunu gösteren bir ölçek. Kimin daha çok yoğun ilişkisi varsa, kim kimi daha fazla takip ediyor veya takip ediliyorsa buna göre e, bir ölçek, e, bir istatistik ortaya çıkıyor. Burada hızlıca şu dairelerin büyüklüğü ve koyuluğu derece merkezili yüksek. Yani ilişki yoğunluğu e, yüksek, daha popüler, daha fazla kişiye ulaşan e, düğümleri gösteriyor bize. Buradan da biz e, aslında kimlerin kritik rol oynadığı, daha fazla bilgiyi dağıttığını, bu tip bilgilere ulaşma şansımız var. E, hızlıca e, gündemlerine dair e, neler konuşuyor? Çünkü tweetlerine ile ilgili bir söylem analizi yaptığımızda özellikle biz şu beş tarihleri, DAEŞ'in yapmış olduğu intihar bombalamaları ve iki tane de e, P K K'nın yapmış olduğu bombalar döneminde bunlar ne, nasıl mesajlaştılar? Onları inceledik. E, burada mesajlar neler geçiyor? Çok hızlı bunları geçiyorum. E, on Ekim tarihte e, en çok kullanılan kelime e, bomba ve merkeze yakın ve büyük bir şekilde P K K. Burada en çok dikkatimi çeken şey P K K'nın aşağı yukarı her e, kelime bulutu e, öbeklerinin içerisinde P K K ile ilgili bir hususun olması. E, on iki Ocak e, tarihli bu, e, yanlış hatırlamıyorsam e, Sultanahmet saldırısı. Burada daha çok insani e, ifadeler var ama yine P K K burada bir köşede yerini bulmuş. E, on yedi Şubat'ta P K K'nın yapmış olduğu Merasim Sokak'taki bombalama var. Ee, burada gördüğünüz gibi merkezde tam Y P G ve onun yanında P K K e, büyük bir şekilde yer alıyor. Ee, on üç Mart'ta yine Kızılay'daki e, intihar saldırısı var. Ortada hoca, P K K yine merkeze yakın ve büyük. E, dikkatinizi çekmek için burada hemen değiniyorum. on dokuz Mart'taki Taksim saldırısında yine P K K burada çok net bir şekilde görülüyor. Ee, yani e, bir de e, kontrol etmek amacıyla sekiz yirmi üç Nisan arasında aldık. Yani herhangi bir bombalama olayı olmadığında gündemlerine bunlar ne konuşuyor? Yine burada da e, genel ifadeler P K K'yı yine burada merkezde görüyoruz. Ne demek oluyor? Yani beş tane olay ve bunların dışında bir olayda ki P K K'nın bu kadar çok ön plana, merkeze yakın olması, hep bütün olaylarda var olan ortak kelime olması. Biz şöyle bir e, yorum yaptık bununla ilgili. IŞİD'in e, Suriye'de e, Y P G ile olan mücadelesinin Türkiye'ye yansıması olarak değerlendirdik. Oradaki düşmanlık burada DAEŞ destekçilerinin P K K düşmanlığı olarak beslediğini değerlendirdik. Dolayısıyla burada e, P K K'ya karşı yapılan her türlü e, eylem veya P K K'nın yaptığı her eylem DAEŞ destekçilerinde bir yankı buluyor, bir yansıması oluyor. Ve e, bunu tweetleri okuduğunuz zaman da çok net olarak görebiliyorsunuz. Dolayısıyla Suriye'de olan, olan her türlü e, çatışma burada P K K DAEŞ destekçileri arasındaki e, ilişkiyi de besliyor. Böyle bir e, güvenlik bilimleri açısından belki baktığımızda böyle bir sonuç çıkartıyoruz ki bu çok önemli. E, ya Y P G ile olan IŞİD'in oradaki münasebetiyle ilgili bir şeyler yapmak gerekiyor veya burada e, bununla ilgili bir takım şeyler yapmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet hocam, son cümleleri alalım.
E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.